Selamünaleyküm. Diyanet Takvimi 2021. Günlerden 18 Haziran Cuma. Hayırlı cumalar. Arap aylardan 8 Zilkade 1442. Allah'ım, günahımı kabul ve itiraf ediyorum. Beni bağışla. Zira şüphesiz günahları senden başka bağışlayacak hiç kimse yoktur. Sen bizleri affeyle Allah'ım. Amin. Kur'an okunduğu zaman onu dinleyin ve sessiz durun ki rahmete nail olasınız. Araf Suresi. Bir hadis. Allah Resulü din samimiyettir buyurdu. Kime ya Resulullah diye soruldu. O da Allah'a, kitabına, peygamberine, Müslümanların yöneticilerine ve bütün Müslümanlara diye cevap verdi. Meal ve tefsir ne demektir? Kur'an ayetlerini kelimesi kelimesine hiçbir anlamını eksik bırakmadan başka bir dile çevirmek mümkün olmadığı için Kur'an'ın başka dillere çevirisine meal ismi verilmiştir. Bununla ayetin yaklaşık manası kastedilir. Kur'an meallerinin belli aralıklarla alimler tarafından yenilenmesi bu sebepledir. Tefsir ise her şeyi beyan etmek, keşfetmek, üzeri kapalı bir şeyi açmak, anlamına kapalı olandan manası zor anlaşılan sözden ne kastedildiğini açıklamak demektir. Tefsir kelimesi daha çok Kur'an, kelime, tertip ve cümlelerinin ne anlama geldiğini açıklamak, müşkül ve garip lafızları izah etmek, Kur'an'ı yorumlamak anlamında kullanılır. Tefsir bir ilim dalıdır. Bu bilim dalında Kur'an yorumlanır, kelime ve cümlelerin anlamları, hüküm ve hikmetleri açıklanır. Bu konuda çeşitli bilim dallarından faydalanılır. Tefsir yapılırken önce Kur'an'a müracaat edilir. Ayetler ayetlerle tefsir edilir. Sonra peygamberin hadislerine, sonra varsa sahabe sözlerine bakılır. Vesselam.